Efendim? Ada ne yapıyorsunuz? Havuzda yüzeceğiz. Hadi atla bakayım havuza. Havuzda bir daha nasıl kahvoldu? Havuzu taşırdı Asya. <laughs> Ada Elif nerede? Nereye gizlendi? Elif. Bak Elif şuraya gizlendi. Elif. Elif. Burada. Hadi bu tarafa gelin. <laughs> gel gel hadi gel. Anne. Efendim. Hadi. Atla hadi. Bakar, bakar. Ne var ilindeki adam? E ee, şeydir, Neydi Adını unuttum da. Köşe mi? Gelsin, Efendim Asya? Asya Hadi bakalım. Bonen çıktı. Asya öyle. bonen çıktı gel. Gel boneni takalım gel. Ne yapıyorsunuz? Dikkat et yavaş düşersiz. Elif ne oldu? Çıktı. Ne oldu? Çıktı. Gel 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 bonayı tak ya. İyi misin Elif? Karnı çizildi. Dikkat edin ama. Hadi at as adayı at havuza. Asya'nın bonesi yok. Asya'nın bonesi yok. <laughs> at Zorbanın. at Zorbanın. hadi at. Zorbanın. Adayı Asya'ya atma. Asya <laughs> e, ve ne yapıyorsun? Bari, bari. Hmm. Ne oynuyorsun? <laughs> ya ne oldu sana? Anne. Azca kapkara olmuşsun. Ben Kaç saattir havuzdasın ya? <laughs> Kargomuzu da aldık. Yoruldun mu? Benimle Acıktın mı? Çok su yuttum. Hocam füçtü çekti. Füçtü çekti. al. Ah. Elin dolu ama eve gidince içersin tamam mı? Acıktım uykum geldi. Bak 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 <gülüyor> Asya. <gülüyor> Bu kadar havuzda kalırsan böyle olur. Ben sana dedim çıkalım diye. Bir, bir iki. Ah. Ha, Hadi gel evime gidelim. Yiyeceğim. Hadi gel hemen. Bu girin. karnınızı doldur Hadi al anahtarı. Adam bir şey yedik Hı -hı. Bir şişti. Evet. evet havuzda bir sürü şey yediniz, bisküvi yediniz. Meyve suyu içtiniz. Gel bakalım kedilerimiz ne yapıyor gel. Gel bakalım kedilerimiz ne yapıyor. Pusti, pusti. Bakalım. Memoş. Ne yapıyorsunuz? Gel. Pusti, pusti, pusti. Gel. Memoş. Memoşum. Bak bak bak. Günaydın. Günaydın. Ada özledin mi? Günaydın Memoş. Hadi hemen duşa girin. Hadi koş koş Asya Koş koş koş. koş. koş.